Şimdi bütün arkadaşlarımız 1000 saati aboneyi bulmak, 4000 saati doldurmak için performans sarf ediyor.
Evet hocam.
1000 aboneyi doldurduk.
Evet.
4000 saati doldurduk. Para kazanmaya açıldı. Ondan sonra eğer videolarını seyredilmezse, eğer izlenmezse reklam konmaz. Reklam konmayınca arkadaşlar para elde edemezler. Gelir gelmez. İnanın para kazanma aktif olunca daha çok izlenmesi için daha çok içerik üretmeniz, daha çok kitleye yayılmanız gerekecek. Yani 4000 saati doldurana kadar anam ağladı, yok günlerimi verdim diyen insanlar bu sefer para kazanmak için, çünkü kolay değil. Bu tarafı da var. Tabii ayda 100 lira, 200 lira, 300 lira belki para kazanılacak. 1000 abonesi olan bir insan, 2000 abonesi olan bir insan. Ne zaman ki aboneler blokları aştıkça, mesela 5000 sınırı aştı mıydı, izleme sayısı aylık 1000-1500'ü buldu muydu, fiyatları, paraları artıp gelecek. Biz yılda 4000 saati yaparken anamız ağlıyor ama bu 4000 saat ne getirir bakmak lazım. O zaman YouTube çok karlı bir yer mi? Çok mu para dağıtan bir yer? Değil. Emek istiyor. Emek olmayınca olmaz. O yüzden kanallarımızın temasını, kanallarımızın içeriğini öyle bir düzenlemeliyiz ki kitleyi, aboneyi artırıcı gitmemiz lazım. YouTube diyor ki benim basit bir algoritma mantığım var. Sizin kanalınızın paraya açılmasından sonra biz kanalınızı inceliyoruz. Ve kanalınızda ürettiğiniz içeriklerin yapısını, benzerliğini, tekrarını, topluma faydasını, izlenebilirliğini ölçüyoruz. Buna göre bazı kitlelere öneriyoruz. Yani 1000 aboneyi bir yılda bulamazken bir anda 4000 aboneyi bulabilirsin diyor. Ben diyor onu ilgililere ulaştıracağım diyor. Eğer kanalınız çorba şeklindeyse, yani her şey varsa içinde, ne çorbası diyelim Ramazan Ustam ona? Yani her şeyin katıldığı aşure mi oluyor?
Karışık bir çorba.
He?
<laughs> Ona ne diyelim yani her şey diyebiliriz. Bir çorba yani.
He.
Çorba her şey var yani sonuçta.
He. O zaman diyor ki ben diyor bunu hangi kitleye vereceğim? Bana yardımcı ol diyor. Kendi kitleni kendin oluştur diyor bu sefer. Yani eğer arkadaşlarımız gerçekten ha bak çorbacı Ezogelin diyor. Tamam. İşte Ezogelin olursa kanalınız problem var. Ezogelin olmayacak. Hangi gelin olsun? Neticede biz eğer kanalımızda tarif yapıyorsak, yemek tarifi, biz kanalımızda alet edevat tarifi yapıyorsak, yani bunu gruplandırmamız lazım. Kitlelere ayırmak için. Her kitleye sesleneceksek ona göre de hedef kitlelere yönelik oynatma listeleri oluşturmamız gerekecek. Ben bir tane bir bayan var. Çok hoşuma gidiyor. Milyonu geçkin abonesi var. Bak milyonu geçkin. 2 milyon. 2,5 milyon belki de. Ramazan Ustam. Sayfasını hiç inceledin mi?
Evet.
Bir onun sayfasına bir birlikte bakıp bir yorum yapalım mı?
Olabilir, bakabiliriz.
Şimdi Ramazan Ustam, arkadaşımız Refika'nın Yemek Okulu diye bir sayfa yapmış. 2 milyon 360 bin üyesi var. Bak 2 milyon 360 bin üyesi var.
Evet.
Abi bunun kazandığı parayı kimse kazanamaz. Yani bir şey koysa video, abonelerin hepsi bir dakika seyretse düşün. Olayı anladın mı?
Anladım. Evet.
Ha, şimdi peki bunun videoluk kısmına tıkladığımız zaman bakın tek tavada körlü bir oynatma listesi oluşturmuş. Bak 180 TL ile 5 gün. Yani 180 lirayla 5 gün nasıl geçinirim, nasıl yemek yapabilirim, ne tür yemek yapabilirim onu anlatmış. Meze tarifleri. Bak bir klasör açmış meze tarifleri. Bir klasörde meze tarifleri var. Bir oynatma listesi daha kurmuş. Soslar, salçalar ve avcalar. Bak şeyi söylüyordum. İşte gruplandırmış. Bıçak kullanımından, soslardan, et yemek grubundan, sebze yemek grubundan böyle gruplar oluşturmuş. Yani diyor ki benim oynatma listelerim bundan ibaret.
Evet.
Kim neyi istiyorsa gitsin oraya baksın. Şimdi arkadaşlarımız da kendi kanallarına bakacak. Temam nedir? Hayvan besleyicisi ise Hayvanın sağlık vitamin gruplarıyla alakalı, içecekleriyle alakalı, ondan sonra kafes temizliğiyle alakalı, yani eğitimlerini gruplandıracak.
Evet.
Bu sefer ne yapacak? Kuşun işte yazlık bakımı varsa yazlık, kışlık bakımı varsa kışlık. Diyelim ki arkadaşlarımız şiir okuma sayfası varsa işte nedir? Aşk şiirleri, okul şiirleri, anı şiirleri, böyle insanların yani hepsini bir araya toplayıp 100 şey vermektense
Evet.
bunları ayırmakta kanallarına fayda olacağını düşünüyorum. Şimdi biz Ramazan Usta'nın şeyine bir bakalım, sayfasına.
Evet.
Bir de oradan yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar Ramazan Ustamızın sayfası bu. Herkes giriyor. Bakın beni dışarıdan bu sayfaya giren bir insan olarak düşünün. Geldim, ben burada makarna ile alakalı bir şey arayacağım. Videolara tıkladım. Bakın, makarnayı bulma şansım var mı? Yok. Peki ben burada pide ile alakalı, pide yapmayla alakalı bir video arayacağım. Saç kavurma, canlı yayın konuşma, fırında palamut. Bakın şeyi anladınız mı önüme gelen yapıyı? Yani benim kafamda fırın var. Demek ki bu adamda pide yok diye düşünürüm. Ama şu oynatma listelerine tıkladığınız zaman burada deniz mahsulleri bak ayırmışsın, çok güzel. Canlı yayınlar olabilir. Soslar. Biraz önceki bayandaki soslar vardı. Buraya o öbür şeylerden de koyabiliriz. Tüm videoları tamam. Köfte çok güzel. Kahvaltılık tarifleri, tavuk yemekleri. Ha bak. Ondan sonra fırın yemekleri. Bak ustam sen yolu bulmuşsun. Oynatma listende gruplara ayırarak insanların bu oynatma listesine girerek onların hangi grupta neyi arayacağını keşfini yapmışsın. Yani senin kanala gelen insan bazı şeyleri bulmakta artık zorlanmayacak.
Evet.
Biraz daha böyle işi profesyonelleştireceğiz. Şimdi şuradaki resimleri görüyoruz ya.
Bu YouTube diyor ki küçük resimlere de çok dikkat edin diyor. Yani senin şu yazıları okumaktansa aşağıdaki yazıları okumaktansa şurada küçük resimlerde bir kendine şekil geliştir. Hani ben sarı siyah bir şeyler yazıyorum ya, hepsi hemen hemen aynı. Benzer bir şekilde. İnsanlar o grupları o şekilde değerlendirebilir. Şöyle baktığımız zaman et yemekleri, kebaplar, ev yemekleri, sulu yemekler. Ustam, et yemekleri ev yemekleri değil mi?
Evet.
Mesela kebaplar ev yemekleri değil mi? Ama yemekleri derken sulu yemekler olarak anlarım ama ev yemekleri olayını öbürleri ev yemeği değil mi? Bakkal yemeği mi? Mevzuyu anladın mı? Hani sulu yemekler, etli yemekler anlarım, ızgaralar anlarım.
Anladım.
Hani gruplandırırken. Ama şunu da anlarım. Yöresel yemekler deyip il il yöresel yemekleri de tarif edebilirsin. Mesela bu pek yoktur. YouTube'da pek bulamazsın. Yani Adana yemekleri, işte Antep yemekleri. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Hani böyle videoyu koyarsın, kebaplar kısmındadır ama aynı zamanda Antep yöresinindir.
Anladım.
Antep yemekleri klasöründe vardır. Yani aynı konuyu yönlendiren iki husus. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi videonu yüklüyorsun içerik olarak. Bu nedir? Et yemeklerine yükledin, koydun. Peki bu et yemeği hangi yöreye ait? Urfa'ya ait. Sen bir de Urfa oynatma listesi açıyorsun. Urfa yemeklerini Urfa'da topluyorsun. İnsanlar et yemeği ararsa senin et yemeği oynatma listenden gelecek.
Evet.
Urfa yemekleri diye ararlarsa YouTube'da Urfa oynatma listenden gelecek. Yani insanların neyi arayacağını bilmiyoruz. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Anladım. Anladım ben.
Ha, yani o yüzden para kazanma başlayınca sayfayı artık profesyonelleştirmemiz lazım. Yüklediğin içeriğin oynatma listelerinin dallarını farklı farklı yerlere yükleyebilirsin. Mesela pide yapıyorsun. Kastamonu pidesi var, Kayseri pidesi var, Konya pidesi var, değil mi? Pide bölümü açtın koydun.
Evet.
Ya ben Konya pidesi diye YouTube'a girdim arıyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Anladım.
Ha, e, ne olur?
Orayı tekrardan düzenlerim ben.
Bir mahsur olmaz. Pide çeşitleri evet güzel bir oynatma listem var. Pide çeşitleri ama öbür tarafta da Konya pideleri, atıyorum Adana pideleri, Yozgat pideleri. Yani her yerde pide yoktur. Bu şekilde e, daha çok farklı arama motorlarındaki aramalara da seni yönlendirmiş olur. Oynatma listeleri önemli. Mesela ben YouTube'da bakıyorum kanalıma, raporlar bölümüne. Benim oynatma listemdeki yerlerden de gelip izleme yapan ve abone olanlar var. Oynatma listeme.
Evet.
Aranan kelimelere bakıyorum. Benimkiyle örtüşen yerler var. Yani benim o sayfamdan arama yapılmış veyahut da sayfamın metnine uygun bir yerlerde arama yapılmış, benim sayfam önerilmiş. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani onları da yakalarsak o zaman çok güzel bir gelişim olacaktır.
Evet, anladım ben.
Evet.
Anladım. Ben daha da profesyonelleştireceğim o şeyi.
Şimdi senden çalışacağız Zaman Ustam.
Oynatma sistemi.
Ben sizi hem izliyorum hem takip ediyorum. Hem bilginiz var, hem beceriniz var, hem tecrübeniz var. İnşallah YouTube'da da birlikte bir yerlere gidilir diye düşünüyorum. Biz elimizden gelen yardımı, desteği, bilgiyi paylaşmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Yani bu bir gerçek.
İnşallah. Beraber biraz daha kanalı güzelleştiririz.
Evet.
Hocam teşekkür ederim.